Ah, gitti altınlarım. Benim gibi yalnız bir çare kadından ne istediler anlamıyorum ki ya.
Ya bu kadar üzülme ama.
Beş kuruş param kalmadı. Ne yapayım ben? Ben üzülmeyeyim de kimler üzülsün?
Ama bak şimdi sen de yani aç değilsin, açıkta değilsin değil mi? Hem burası senin de evin. İstediğin kadar kalabilirsin.
Ne?
Yani bir hal çaresi bulana kadar, bir çözüm yolu yaratana kadar istediğin kadar kalabilirsin, değil mi? Ya üzülme ama ya Gülizar. Ağlama ya, yazık sana.
Siparişleriniz yarına hazır olur. Güle güle.
Madam?
Serap Hanım.
Ne oluyor madam?
Anlamadım kuzum.
Beni görünce yüzünüzü çevirdiniz.
Öyle mi? Hiç farkında değilim.
İyi madem. Ben de kumaş almaya gelmiştim.
Ah, bugün kapalıyız Serap Hanım.
Nasıl olur? Az önce bir müşteri çıktı içeriden.
Cemiyette hakkınızda epey dedikodu var Serap Hanım. En azından bu dedikodular yatışana kadar sizin yerinizde olsam pek ortalarda görünmezdim.
Güllü? Ah, Pakize. Ne oldu Güllü?
Ağalar, yandık. Yandık ki ne yandık kardeşim.
Ne oldu Haydar emmi?
Ya haberiniz yok mu? Ekrem denen herif haber yollamış. Bu gece derenin üstündeki bendi yıkacaklarmış. Ya sizin anlayacağınız suyu basacakmış ha.
Benti yıkarsa sabah kalmaz evleri su basar. Çoluk çocuk tekmil perişan oluruz.
Vallahi kardeşim. Bu işin sonu hiç iyi değil.
Bu işin sonu belli Haydar emmi. Mahkemeye kadar direneceğiz demedik mi? Suyu basmalarına mani olacağız. Öyle değil mi Kemal kardeş?
Öyle Yılmaz. Öyle. Arkadaşlar, gece nöbet tutacağız.
Ya Kemal'im, o Ekrem parayla bir sürü adam tutmuş. Hepsini üstümüze salacak.
Biz şunun şurasında kaç kişiyiz ki ne? O heriflerle baş edemeyik.
Halide. Nasılsın, iyi misin? Sana bir şeyler getirdim. Ayrıca Seher çok üzgün olduğunu söylememi istedi.
Sağ olsun. Ekrem. Ekrem burası korkunç bir yer. Ben buraya dayanamıyorum.
Dayanmalısın Halide. Biraz daha sabret. Seni kurtaracağım.
Nasıl?
Seni burada tutmalarının tek bir nedeni var. Kemal'in ifadesi. O ifadesini geri aldıracağım.
Ya geri almazsa?
Almazsa başka bir çare bulacağım. Halide, bana güvenmelisin. Yalnız biraz zamana ihtiyacım var. Bu iş hiç o kadar kolay değil. Hı? Hadi. Lütfen.
Halide yüzünden herkes bana cephe aldı Pakize. Ramazan'ın dediklerini duydun.
Ramazan çok celallenmişti ama.